Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft Pocket Edition nasıl yüklenir onu göstereceğim. Açıyoruz şimdi Pocket Edition'ı. Linkini vereceğim tabi. Şimdi burada cep telefonuna indir diyorsunuz. Tablet olsa da fark etmez de. Mesela benimki tablet. Şimdi ben yükledim video uzun sürmesin diye. Açıyorsunuz. Ama ben şeyi bilmiyorum. iPad galiba şey izin vermiyor APK'ye. Kur diyoruz. Yükleniyor diyor. Kısa sürüyor zaten. Biraz bekleyin. Aç ya da kaydet derseniz şey olur. Kaydet demeseniz de olur aslında. Kaydet derseniz oyun oraya kaydedilir. Aç derseniz de açılır direkt. Şimdi indirilenlere gelip Minecraft Pocket Edition'ı açıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi oldu. Play New Survival Create World. Gördüğünüz gibi açıldı. Günlük buradan da son.